Sergio,
Evet efendim.
lobide uyuyabileceğini kim söyledi ona?
Günaydın efendim.
Anlamadığımı sanmıyorum. O buraya geldiğinden beri ikiniz de değiştiniz. M K B şirketinin sahibi olması umurumda bile değil. Ona yalakalık yapmayı bırakacaksınız. Anladınız mı?
Beyefendi, bu işte yeni olabilirim. Ama şunu bildiğimi sanıyorum. Bence köriye yeşil biber koymak çok daha iyi olur. Haksız mıyım?
<laughs> Öyle her istediğini kullanamazsın evlat. Her şey belli miktarlarda ve bizim damak tadımıza uygun olmak zorunda. Bu da tarife sadık kalmakla mümkün. Anladın mı? Anlamadın mı? Sana bir örnek vereyim o zaman. Şöyle ki, çay yerine bunu kullandığımızı düşün. Bu acılı sosu ısıtıp verdiğimizi. O zaman çay olmaz, öyle değil mi? Şimdi anladın mı?
Söylediklerini duydun değil mi? Yanlış malzeme kullandığın zaman aynı tadı yakalaman imkansız olur diyor. Ama sen öfkeni benden değil de onlardan çıkarabilirsin.
Önce sen söyle bana. İlk sınavını vermeye hazır mısın, değil misin?
Bu sadece bir şeye yarar. Seni eve götürmemi geciktirir. Ama ben buna hazırım.
Sergio,
Evet efendim.
bütün sebzeleri ona ver.
Hepsini mi?
Bugün bütün sebzeleri o doğrayacak. on beş kilo patates, on iki kilo domates, bir kilo yeşil biber ve on kilo da soğan.
Sarcu.
Evet efendim.
Hanımefendinin söylediklerinin hepsine fazladan iki kilo daha ekle. Mutfağa geçelim.
Evet.
Nasıl olmuş efendim? Çoğunu doğradım sayılır. Ee, kalanlar da birazdan bitmiş olur.
Sarju,
No, a, evet.
soğandan gözleri yaşardı. Git siyah göz bandını getir.
Tamam, hemen getiriyorum.
Devam et. Neden durdun?
Alya kızım e, böyle parmaklarını doğrayabilir ama.
Bayım dikkat edin. Elinizi kesebilirsiniz efendim.
Ben hanımefendiye güveniyorum Sarcu. Kendimi yaralamama izin vermez.
Sergio, onu hemen motelin dışına çıkar.
Ama efendim.
Dediğimi yap. Bugün biraz yürüyüş yapacak. Benimle. Sen hep güvenden bahsedersin Zeyn Abdullah. Bugün bunu ilk elden göreceksin. Birine olan güvenini kaybetmek nasıl bir şey anlayacaksın. Bu senin ilk sınavın olacak. Merdivenden çıkmaya başla. Şimdi. Devam et. Devam et. Yukarı gelene kadar vazgeçmek yok.
Aliya!
Bana doğru yürü. Bekle. Orada durmanı istiyorum.
Tamam. Ama düşeceksem eğer sana son bir kez dokunabilir miyim? Hadi Alya. Alya, Zain sensiz bir şey yapamaz, bunu biliyorsun. O yüzden biz hep beraber olacağız. Birlikte yaşayacak, birlikte öleceğiz.
Yardım edin! Yardım edin! Kurtarın beni!
Alya!
Yardım edin! Yardım edin!
Alya!
Hey! Sudan çıkın hemen!
Alya! Alya! Alya!
Hey sen! O kıza ne yapmaya çalışıyorsun ha?
Ben bir şey yapmadım beyefendi. Kızdan haberim yok bile benim.
Çık oradan! Sana çık dedim!
Ama bak, ben o kızı tanımıyorum bile.
Çık dedim hadi! Suyla şaka olmaz, delirdin mi sen?
Bakın, bakın.
Kızları rahatsız ediyorsun.
Ben o kızı tanımıyorum beyefendi. Ben karımı arıyordum, tamam mı?
Hayır memur bey, bunu bilerek yaptı.
Ben bir şey yapmadım diyorum. Neden bana inanmıyorsunuz ha? Karımı bulmaya çalışıyorum ben.
Kılığına bakan da düzgün biri sanır. Ama terbiyesizin teki.
Kızları rahatsız ediyorsun, bu suçtur bayım.
Ben bir şey yapmadım. Neden anlamıyorsun ha?
Bana bağırma.
Sen kızları rahatsız ediyorsun. Bunu herkes gördü.
Çok haklılar.
Olacak. Çok ayıp.
Yazıklar olsun sana.
Doğru söylüyorlar.
Yazıklar olsun sana.
Terbiyesiz herif.
Bu yakışık alıyor mu ha?
Terbiyesiz.
Ayıp be!
Ne?
Yakışık alıyor mu?
Neden anlamak istemiyorsunuz?
Yazıklar olsun.
Ben bir şey yapmadım. Bakın orada. O benim karım.
Alya! Şükürler olsun bir şeyin yok. Lütfen havuza benimle beraber düştüğünü söyler misin?
Onu tanıyor musunuz? Kim bu adam? Beni havuza düşürdüğünü biliyor musunuz?
Bakın hepiniz beni yanlış anladınız. Bu benim eşim Alya.
Eşin mi? Hangi eş? Kimin eşi? Onu hiç tanımıyorum ben. Bunu ne cüretle söyler? Az önce bir kızı havuza düşürmeye cesaret etti. Şimdi de beni kullanmaya çalışıyor. Hem neden seninle suya girecekmişim? Deli miyim ben? Onunla havuza girmiş olsam benim de üstüm ıslak olurdu.
Yalan söyleme Alya. Saçların ıslak bak.
Saçım ıslak. Çünkü az önce duş almıştım. Bu adamı tanımıyorum. Gereği neyse yapın memur bey. Çünkü onun benimle hiçbir ilgisi yok. Onu kesinlikle tanımıyorum memur bey.
Evet,
Dersini verin.
Dersini verin.
Cezası neyse verin. Bizimle geliyorsun.
Hayır durun. Durun. Ben bir şey yapmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.